Dart. Bu dart'ı siz biliyorsunuz ama bilmiyorsunuz. Dart'ı nereden biliyorsunuz? Bir oyun olarak biliyorsunuz. Bir ok. Ok atma oyunu. Bu dart oyununu biliyorsunuz. Ama dart kelimesini şu anda anlamına çıktığı şeyi bilmiyorsunuz ama artık şu dakikadan itibaren artık dart'ın ne olduğunu bileceksiniz. Evet, dart nedir? Duvara asarsınız. Hedefler vardır. Halkalar şeklinde. Siz de uzaktan oku en on ikiden vurmaya çalışarak hedef olarak atarsınız. Yani dolayısıyla bu dart ne olmuş olmalı? Ne anlama gelmeli bu dart? Atmak, fırlatmak, işte fırlamak anlamına gelir. Tamam mı? Direkt yani birebir anlam bu. Ee, bununla birlikte olan bir nevi ne diyelim artık? Metaforik anlam diyelim biz buna. Aa, ne deriz mesela? Vallahi ok gibi fırladı gitti. Yani atmak, fırlatmak, fırlamak anlamına geldiği gibi ne deriz? Öyle bir korktu ki ya da öyle bir sevindi ki ok gibi fırladı gitti. Ya da işte ne bileyim işte etrafına bakmadan vınladı gitti, koştu. Değil mi? Evet, geldiği anlamlar neymiş? Atmak, fırlatmak, fırlamak, etrafına bakmadan koşmak. Vın diye geçip gitmek. Yani ok gibi fırlayıp koştu. Fırlayıp gitti anlamına kullanıyoruz.